86 milyon vatandaşı ilgilendiren enflasyon rakamlarıyla ilgili yılın ilk açıklaması yarın yapılacak. Türkiye İstatistik Kurumu yılın ilk enflasyon rakamlarını yarın açıklayacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 2025 yılı Ocak ayına ilişkin enflasyon beklentisi piyasa katılımcıları için 1,7 puan azalarak %25,4 seviyesine geriledi. Merkez Bankası'nın tahminlerine göre yıl sonunda enflasyonun %21'e gerilemesi bekleniyor. Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı enflasyon verilerini yarın saat 10'da açıklayacak. İstanbul Ticaret Odası'ndan yapılan açıklamaya göre 2025 Ocak ayında İstanbul'da perakende fiyat hareketlerinin göstergesi olan İTO İstanbul Tüketici Fiyat İndeksi Ocak ayında %5,16 arttı. Bir önceki yılın aynı ayına göre 2025 Ocak ayında yıllık enflasyon %48,40 oldu. Aralık ayı enflasyonu verilerine göre yıllık enflasyon %44,38 oldu. Buna göre tüketici fiyat endeksi aylık %1,03 oranında artış gösterirken bu oran son 19 ayın en düşük seviyesinde geldi.